Selam, ben Twinkle ve bu da vs video. Arkadaşlarımla beraber çekiyorum. Yanımda Eymen, Xanadu ve ben varız. Biraz hasta olduğum için sesim kötü gelebilir. Onun dışında bu, evet, uzun bir süre video atamayacağım. Hem de bayağı bir uzun süre, bunu da paylaşmak istedim. Açıklama kısmına Xanadu'nun linkini bırakıyorum. Ve diğer videolarımı da aşağı bırakmaya çalışacağım. O zaman iyi seyirler. Şey diyeceğim.
Kim yenecek? Kim alır diyorsunuz?
<laughs> Ben kendime oy veriyorum. Arkadaşlar bu arada 66 abone olduk.
Ben diyorum ki ben
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Efendim?
Birlikte oynadım ama bilmiyorum yani. Alabileceğim mi? Gibi güvenmiyor değilim ben.
Xanadu geldin mi? Kim bu diyor? Xanadu neredesin? Başladı mı? Xanadu. Of. Xanadu.
Vay.
Xanadu sesin gelmiyor. Hadi bakalım.
Geliyor mu sesi?
Şimdi geliyor.
Biz vs atmaya başladık.
Evet, ben de başladım.
Hadi ben gidiyorum.
Birazcık daha fazla yün verdim bu arada.
Aa, vermişsin. Ya abi 2 dakika bana bir bulaşmasan olur mu?
Oy!
Hop. Ya bunu ben kazanacağım. Bu arada 3 kere ölen elenir.
Of!
Hop.
Of! Xanadu. Ölüyorum. Aa, yarım kalbim var. Hemen biri bana vursun.
Hop.
Gel buraya.
Ay.
Abi.
Abi koymuyor mu?
Lan vuramıyorum.
Vuramazsın tabii.
Ay, ok manyağı yaptım herkesi.
Abi,
Diyorum ya, baksana insana böyle.
Xanadu kapıyı kapat. Xanadu soğuk geliyor buraya.
Twinkle ölüyorum Twinkle.
Ya time set çek. Abi Xanadu gerçekten ok manyağı. Hadi hadi Eymen hadi. Eymen hadi. Eymen hadi. Yusuf Yahya hadi.
Bir tane Gapple aldım. Arkadan destek veriyorum.
Arkadaşlar bu arada Xanadu'nun kanalına da abone olabilirsiniz.
Hop ben tutmadı.
Bana da abone olabilirsiniz.
Abi ben nereden girdim bu işe ya?
Ya bence video online yeni.
Gel buraya Xanadu.
Abi.
Of, önümü kapattın.
Of bekle. Hayda.
Xanadu naneyi yedin.
Abi bu böyle oldu.
Of sonunda.
Ya bir o elma yemeseydin güzel olacaktı.
Destek veriyorum arkadan.
Abi şu yünleri koyma ya. Hiçbir alta yaramıyor.
Evet.
Aynen.
Abi biz Gapple'ı biraz abarttık sanki ya.
Ya Xanadu bir gel.
Ay. Ay.
Xanadu tamam şimdi. Gelin bakalım.
Nasıl okşayım ama?
Kötü. Ya burada kimin lafı var böyle? Abi ben bir şey göremiyorum ki. Gel.
Bu kimin lavıysa artık yok.
Of, iki kişi. İki kişi.
Hop.
Üf. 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 Twinkle ölüyor mu yoksa?
Yo, Xanadu'yu yeniyorum ben.
Ne?
Benim mücadelem... Abi, ya abi Eymen de 2'de 1.
Abi bizim olay şu. Abi bence 3 ölüm fazla oldu ya.
2.
Hayır hayır tek. Çünkü ölümsüz gibi bir şeyiz şu an.
Abi sadece elmas göğüslükle savaşalım. Böyle çok zor oldu. Abi hatta Golden Apple yemeyelim.
Abi ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Ya bir yol yapacağım. Uf!
Oha! Ya hayır yeme şu ben şey. Öyle ben bu sefer çok kolay
Bay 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 bay. <laughs>
1.8 PvP'si gelin hadi bakayım.
1.9 PvP'si kimse alamaz.
Xanadu bana çok vuramıyorsun bakıyorum da.
Uf.
Abi Xanadu ölüyor, Xanadu ölüyor, Xanadu ölüyor.
Yalan.
Yes.
Sanırım artık beni göremiyorsunuz.
Abi hayır, çok az kalbim var.
Bay bay.
Abi ben bıktım ya, gidiyorum.
Xanadu pes ediyor.
Tamam. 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 Kaçar ben kaçar. Bu arada bu VS'de kimse alamaz. Çünkü God Apple var. Öyle söyleyeyim.
Aynen. Ben de sana katılıyorum.
Abi o zaman iptal olsun.
Yok ya, böyle güzel.
Ya.
Mükemmeliz bu arada ya.
Aa.
Ben seni göremiyorum.
Oy!
<laughs> Of.
Oha ya, adam her şeyi yaptı ya.
Abi.
Yapamadım.
Lan sen hayırdır? Abi bunu kazanmayacağım
Ya Xanadu bir beni bırak ya. Abi cidden bir beni bırakır mısın?
Hayır. Abi ben niye vuramıyorum buna?
Of.
Ben gene hemen.
Git. Abi git. Hayır git. Abi. Abi şu God Apple'ları atsak mı acaba ya?
Aynen atalım dur. Abi dur, golden'ları atalım. Onun yerine biftek ver hepimize.
Hadi bakayım.
Beni öldüremezsin.
Yes!
Hayır. Ama hayır, ben kod yazıyordum. Olmaz.
Oldu bana ne?
Sen beni öldüremezsin. Sen beni öldüremezsin.
Hadi bakayım. Asıl kazanan... Of, olmadı bir dakika.
Gel buraya. Gel buraya. Xanadu neredesin?
Kazanan şimdi belli. Hadi bakayım.
Of. Oh!
Golden Apple'larımız yok.
Xanadu dur.
Ne yapacaksınız?
Xanadu dur. Xanadu dur. Abi beni sal. Sal beni. Sal beni. Abi sal beni. Abi sal beni.
Abi Golden Apple'larımız yok.
Abi bir dakika.
Wow, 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 wow.
Abi gel buraya. Gel buraya.
Sen işte.
Gel buraya. Gel buraya.
Ya birader siz hayırdır?
Gel buraya.
Tamam tamam, ben kendime nasıl ya, nasıl ya, nasıl ya? Hayır gelme ya.
Sen neredesin Twinkle?
Alttadayım ya, saldım. Nice nice.
Of, ölüyordum bu arada.
Twinkle nerede?
Abi biliyor musun, yarım kalbim vardı, salladım.
Abi bu arada 3 kere ölen dediğimiz gibi şey yapıyor.
Hadi sen.
Geleceğim lan yanına. Yanına geliyorum.
Uzaklaşıyorum şu anda çünkü bazı işlerim. Yani PvP'den uzaklaşıyorum dediğim PvP'ye girmeyeceğim yani. Bunu söyleyeyim. Bu takımlar bitiyor, pis oldu.
Lan. Lan. Lan lavım yok oldu. Ver.
Kaybettinse. Benim MLG'lerim
Of, Xanadu.
Selamünaleyküm.
Xanadu şu an öleceğim. Xanadu. Xanadu 2 dakika kaydı, 2 dakika dursanız 2 dakika. Of.
Niye?
Of. Abi çok fena bir MLG yaptım. Çok fena.
Oha.
Abi çok fena bir MLG yaptım.
olamaz. Ben bir kere bot MLG yaptım. Beni bulamayacak.
O adam
Abi siz bu MLG'yi yapamazsınız. Onu söyleyeyim.
Yaptım. Sen kaç bloktan yaptın? Ben 300. bloktan atabiliyorum.
İşte ben de öyle yaptım.
Ama seninkiler benim gibi olmaz. Sen bir anda su kokusunu anlıyorsun ki. Elinden su kokusuyla.
beyler siz hayırdır ya.
MLG yapacağım.
Ney vereceğim? Vereceğim, bekle. Dur bak Chocobi'yi patlamaya devam. Su getirir misin? Su.
Mükemmel, mükemmel, mükemmel.
Su getirir misin hemen?
Mükemmel bir şekilde MLG yapabiliyorum. Abi o yüzden ve rahat.
Abi biz VS mi atıyoruz, MLG mi yapıyoruz?
Aynen cidden.
Abi benim gözüm gitti.
Of şuraya. Arkadaşlar neredesiniz?
Atladım aşağı, bilmiyorum.
MLG yapmama gerek kalmadı. Abi ben hiç lavı kullanmadım ha.
Ölüyor.
Hadi destek olacağım ben de.
Kaçma, kaçma. Öleceksin, biliyorsun bunu. Sen de biliyorsun. Ay kaçıyor hala.
Abim hile yapıyor.
Hile yapmıyorum Afe. O herkeste var şu an.
Çok şey. Sen de çıksın yalnız.
Of.
Hadi Eymen eğleniyor. Eymen. Eymen elen.
Hemen elendi, elendi kesin. Kesin. Xanadu dur, Xanadu dur. Şunu bir halledelim.
Hayır, hayır, team yok.
Hayır Yunus, Yunus gel buraya Yunus.
Biz onları dövmüştük.
Yunus yok ki. Yeah boy.
Oo. Eymen GG.
Abi
GG, yeah boy.
artistlik ben saymam.
Zaten ikinci tur olacak. Sen şimdi izleyici ol.
Acılı yeme oğlum. Mesela yani. Ulan gene yedirdim sana. <laughs>
Ya istemiyorum ya. Ben sana hile yapıyorum.
Of.
Ben saymam. Kim oldu? Ben bu oyunu saymam bu arada. Hayır, ben kabul etmiyorum. Ben kabul etmiyorum.
Video için zaten ya. Video için yoksa.
Of.
Ben bu eli kabul etmem. Ben kabul etmem.
Xanadu. Xanadu manyak Xanadu.
Öldü. Öldü. Öldü.
Ben bu eli kabul etmiyorum. Ne kadar şey deseniz deyin, ben bu eli kabul etmiyorum. Çünkü siz team oldunuz şu an.
Yok, team olmadım ben.
Team oldun abi. Oldun ya. Yalan yalan söyle.
Hayır, ben vallahi olmadım. Ben
Ay biz olmadık, haberiniz olsun.
Musa seni kovalarken
Biz olmadık. Yok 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 yok, öyle bir şey yok.
ben arkandan Musab'ı öldürüyordum. Musab'ı öldürmeye çalışıyordum.
Gördük herhalde.
İntikamını aldım zaten.
Of! 2,5 kalp. Of! Xanadu! Manyak Xanadu!
Hadi öl artık öl. Fazla zorlama.
Of!
Abi.
Of! Xanadu manyak Xanadu yarım kalp.
Abi.
Of! Of!
Ben bu eli kabul etmem aga.
Of!
Ben bu eli kabul etmem. <laughs>
Abi tamam, video için zaten dedim ya.
De kabul etmem.
Xanadu gel!
Bu ne ya?
Manyak adam.
GG, ben kazandım.
Değil mi ama ben?
Manyak adam. Of!